Aslına uygun olarak tekrar yeniden tamir edilip onarılıp yapılmış. Bugün bu evler yine eski dokusuna, eski tarihi dokusuna uygun olarak işlevini sürdürüyor. Çünkü bu tarihin içinde insanlar yaşıyor. Kale çevresindeki tarihi sokaklarda yaşam evlerden dışarı taşmış. Kadınlar örgüleriyle sohbetlerini bir etmiş. Danteller, çoraplar örülüyor. Satıcılar, çocuklar ve çocuk oyunları, her şey bu eski evlerin önünde akıp gidiyor. Tıpkı bir tiyatro sahnesi gibi. Saklanan, gizlenen bir şey yok. Dakikalarca oturup izlenebilen, izlendikçe insanı dinlendiren bir oyun gibi. Çamaşırlar yıkanıp evlerin önüne gerilen ipleri asılmış. Yaşamlar ortada, tıpkı çamaşırlar gibi. Bu sokaklarda ne kapkaç, ne araba gürültüsü, ne de korku var. Herkes tanıdık, herkes akraba gibi, çocukluk anılarımızdaki mahallelerimiz gibi. Şehrin karmaşası ve telaşından çok uzak, sadece günlük küçük kaygılar yaşanıyor bu sokaklarda. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba.
Güneşleniyor musun burada?
Güneşleniyoruz. Hoş geldiniz mahallemize.
Hoş bulduk. Ne mahallesi? Adı ne mahallenizin?
Burası Tacamat Mahallesi.
Hacı Ahmet Mahallesi. Kaç yıldır burada oturuyorsunuz?
Tacamat. yirmi dört senedir.
Nasıl evleriniz?
Güzel, memnunuz evlerimizde, memnunuz. Güzel evlerimiz.
Şimdi apartmanlar var, daha güzel evler var, daha rahat ısınması, suyu, her şeyi olan evler var. Şimdi e, nasıl evlerinizde memnun musunuz yani?
Biz buradan memnunuz. Çarşısı yakın, cami yakın, kadın anamız var. Her şeyimiz yakın olunca Amca çok hoşlanıyor buradan bizim.
Be- beyiniz gitmek istemiyor mu buradan?
Gitmek istemiyor. Buralar güzel diyor, çarşıya yakın diyor. Bir şekil lazım olunca hemen alınca geliyorsun diyor.
Siz, siz memnun musunuz peki?
Ben de memnunum. Memnunum. Çocuklarım katladı hepsi.
Nasıl komşuluk ilişkileriniz nasıl?
Çok iyi, çok. Bir çay pişirseniz hepimiz içiyoruz. Bir ısıcak bir şey yeseniz o oradan ünler, ben ünlerin, onlar ünlerle. Memnunuz komşularımızdan.
Peki teyzeciğim, iyi günler sana.
İyidir. İyi günler annem, sağ olun.
Bu sokaklarda yürürken insan zamanda bir yolculuğa çıkmış gibi hissediyor kendini. Cumbalı ve eli belindelerle desteklenmiş Afyon evlerinin çoğu yüz yaşında. Ve bu evler orijinal renkleri korunmuş durumda. Afyon Müze Müdürü Arkeolog Mevlüt Üyümez'den Afyon'daki eski evlere dair bilgiler alacağız. Buradaki tarihi doku hakkında bilgiler alacağız sizden. Ee, evet. Mevlüt Bey, ne zaman burada e, yerleşim başlamış kale ve çevresinde Afyon'da?
Afyonkarahisar ilimiz e, tarihin derinliklerinden ismini almış ender kentlerden bir tanemiz. Karahisar Kale meşhur, e, Afyon'da haşhaş bitkisi ve iki bin yıldır Afyon'un bulunduğu mekan yerleşime sahne olmuş. Biz bunu Hititlerle birlikte görüyoruz ve günümüze kadar kesintisiz bu mekanlarda yerleşime sahne olmuş. Bu görmüş olduğumuz kentsel doku ise Osmanlı'nın son döneminde, ikinci Abdülhamit döneminde bin dokuz yüz yıllarda Afyon'da büyük bir yangın oluyor ve kentin üçte ikilik bir bölümü yanıyor. Bundan dolayı kentte evet büyük kısmı yanıyor ee, ve hemen yeni bir mimari çalışmaya gidiyor ve çevredeki bütün mimarlar hemen hemen tabiri caizse Afyon merkeze geliyorlar ve burada bir yeni yapılaşma söz konusu oluyor.
Büyük bir kısmı hemen hemen.
Ve mimarlar kendi edindikleri tecrübelerine, mimari özelliklerini yansıtan mimari ögeleri de ön plana çıkararak sivil mimari örneklerini kentimizde sergiliyorlar. Bunun için Anadolu'da en güzel korunmuş ve çeşit, kendi içerisinde farklı özellikler arz eden sivil mimari örneklerini bir arada görmek burada mümkün efendim.
Şimdi e, bu örnekleri bir arada görmek mümkün, hem de korunmuş bu tarihi doku burada, değil mi? Yani burada insanlar yaşıyor, aileler var, işte kadınlar e, çamaşır seriyorlar, evlerin önünde yemek yapıyorlar. Yani aynı zamanda yaşanıyor bu e, mekanda, bu eski evlerde.
Evet. Biz Kültür Turizm Bakanlığı çalışanlar olarak e, geçmişi günümüzde de yaşatarak gelecek nesillere olduğu gibi aktarmaya gayret ediyoruz. Bu bağlamda Afyonkarahisar'da kentsel sit dediğimiz e, yaklaşık on kadar mahalleyi biz tescil ettik. Ve bu mahalle içerisindeki fırınlar, kahvehaneler, sizin de bahsettiğiniz e, günlük hayatta kullanılan mekanlarda tescil ettiğimiz e, sivil mimari ve kültürel, bak hepsi de bunlar tescilli yapılar efendim.
Bakkallar, değil mi?
Bunlar da günlük hayatı geleceğe aktarabileceğimiz ögelerimiz bizim.
Evlerin e, mimari özellikleri nelerdir?
Afyonkarahisar ilinde bulunan mimari ögeler diğer kentlerde olduğu gibi kendine has özellikler arz etmekte. E, konuşmamın başında da söylediğim gibi bin dokuz yüzlü yılların başlarındaki yangından sonra hızlı bir şekilde yapılaşma olduğu için tek bir e, mimari anlayış söz konusu değil. Ustalar kendi yeteneklerini bu binalarda göstermişler ve bu farklılığı ancak e, mekanlar tek tek gezdiğim zaman anlamak mümkün.
Hı hı. Yani e, genelde çoğunluk iki katlı oluyor. İki ya da üç katlı değil mi?
İki katlı, üç katlı, cumbalı, Osmanlı döneminde gördüğümüz Anadolu'daki bütün e, ögeleri burada da görmek mümkün. Evlerimiz e, ahşap e, malzeme kullanarak yapılmış, taş, e, kerpiç, ahşap malzeme kullanarak yapılmış ve genellikle çatılı evlerimiz ve cumbalar mevcut, çıkmalar mevcut, eli bölündeler mevcut ve iç mekanlarda e, genellikle havadar, yüksek e, olarak yapılmış sekiler mevcut. Tavan süslemelerimiz çok güzel. İçerideki mutfak kültürü kendine has özellikler arz etmekte ve banyo kültürü kendine has ögeler arz etmekte ve bunları tek tek ancak evlerimizi gezdiğimiz zaman görmek mümkün oluyor efendim.
Şimdi on e, mahalle var dediniz bu şekilde, değil mi?
On, on ön yakın mahalle şu anda koruma altında.
Peki e, burada yaşayanlar, yani o ev sahipleri, e, beklentileri neler? Onların beklentileri neler?
Kentsel doku içerisinde yaşayan aileler genellikle fakir aileler. Buradaki evleri koruma noktasında biraz sıkıntılar var. Bu noktada da bizim Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kaynakları, Afyonkarahisar Valiliği Özel İdaresi'nin katkılarıyla birlikte e, bu mekanlarda biz dış cephe iyileştirmesi ve binayı temelden e, çatısına kadar komple tamir etme noktasında vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Şu ana kadar yüz otuz beş kadar ev bu şekilde tamir edildi ve restorasyonu yapıldı. Ve bundan sonraki günlerde de inşallah bu tür çalışmalar devam edecek.
Peki e, renkleri çok dikkatimi çekti. Genellikle canlı renkler, işte kırmızılar, maviler evlerde. E, bunlar kendi orijinal renkleri miydi yoksa bu şekilde mi tercih edildi?
Biz her zaman söylüyoruz, Anadolu bir mozaik ve bu mozaiği halkımızın her deminde görmek mümkün. Ee, ırk,